Kripto Trend programından herkese merhabalar. Hafta içi her gün Bitay YouTube kanalı üzerinden canlı canlı Kripto Trend programıyla karşınızdayız. Peki bugün neler var? Tabii ki de kripto piyasasına dair her şeyi konuşacağız. Temel ve teknik analizlerimiz olacak. Bitay Araştırma Birimi uzmanı Berkant Kuş eşliğinde günü değerlendireceğiz ve Kripto Trend programı başlıyor. Merhabalar Berkant, nasılsın?
Merhabalar, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Hemen programın başında zaman kaybetmeden terminalle açmak istiyorum. Çünkü artık hani kritik noktalardayız diyebiliriz.
Kesinlikle.
Şimdi Bitcoin'in fiyatı an itibariyle kırk altı bin beş yüz dolar seviyesinde ve Ethereum'da da üç bin dört yüz seksen, üç bin beş yüz diyebiliriz değil mi? Şöyle toparlayacak olursak üç bin dört yüz seksen, evet üç yüz, üç bin beş yüze tutunmaya çalışan bir Bitcoin var.
Tutunmaya çalışıyor. Hı hı.
Şimdi Berkant e, dün kırk beş bin doları test ettim.
Hı hı.
Bitcoin tarafı. Hani biz her zaman o kırk beş bin, otuz bin dolardayken kırk beş bin dolarları aşmayı beklerken şimdi artık desteğimiz oldu bizim kırk beş bin dolar ve e, kırk beş bin doları test etti. Yine biraz önce gördüğümüz gibi kırk altı bin beş yüz, kırk yedi bin dolar seviyesinde. Şimdi artık biz seninle geçen hafta konuştuğumuz zaman elli bin dolara gitmek için e, sen dedin ki bir aşağıya salınacak ve sonrasında e, o elli bin, elli iki bin dolarlara doğru yol alacağız dedin. Şimdi acaba bizim e, bu aşağıya salınımız artık geçti mi yoksa yine elli bir bin dolarları ve daha aşağısını görecek miyiz?
Şimdi biz geçen yayında konuştuğumuzu e, hatırlarsak o zaman kırk beş bin kırk altı bin bandındaydık.
Evet.
Biz bir yukarı yönlü buradan hareket yaparız ve ondan sonra ikili dip formasyonuna, birazdan grafik üzerinde gösteririz. İkili dipe döner, oradan bir elli bir beklentim benim var demiştim.
Şu an kırk altı bin beş yüz civarında, bir, bir, birkaç saat önce kırk yedi bin üç yüzlere iki yüzlere doğru bir hareket yaptı.
Evet.
Ee, onun da sebebi Michael Saylor'ın, yani MicroStrategy'nin, e, tekrardan Bitcoin alımı yüz doksan milyon dolarlık Bitcoin aldığını, yani o da dört bin yüz altmış yedi adet Bitcoin aldığını duyurduktan sonra hemen fiyatlandı.
Bu haber hemen fiyatı destekledi.
Bu hızlı bir şekilde fiyatlandı ve bizi kırk yedi bin iki yüze kadar çıkardı. Ama oradan çok sert bir yine red yedik. kırk altı, e, şöyle tekrar bakayım.
kırk altı bin.
kırk altı bin iki yüz elli üç yüz dolarlara kadar, yani neredeyse kırk altıya kadar tekrar bir deneme yaptık. Ardından şu an kırk altı bin beş yüze tutunmaya çalışıyoruz. Şu an fiyat çok volatil. Birazcık, e, oturması gerekiyor gibi duruyor. Çünkü şu an yönünü belir-, belirlemek için birazcık zor. Fakat biz şu an Amerika tarafına baktığım zaman ben kırmızı açışların, açılışların yerini yeşile bıraktığını görüyorum. Bunu görmek olumlu. Bunu bu şekilde okuyabiliriz. Fakat on yıllıklarda, Amerikan on yıllıklarında birazcık bugün, e, yukarı yönlü isteğin olduğunu görüyorum. Bunun da nedeni nedir? Biz artık Mayıs ayında, şimdi artık bunu duymak birazcık insanları gerçekten yormaya başlayacak. Fakat faiz artışlarında biz elli baz puandan şimdi yetmiş beş baz puanları fiyatlamaya başladık.
Yine F E D faizi.
Çünkü artık birkaç Fed üyesiyle başlayan o baskıcı bir an önce elli baz puan en az veya yetmiş beş baz puan artış istemi artık bütün kulislerde yankılanmaya başladı.
Evet.
Ee, Biden da zaten gerekli adımları atmak için, e, tetikteyiz. Powell zaten dönmeye baş, tamamen şahinleşmeye başlıyor. Yani bunları duydukça tabii ki fiyat üzerindeki, e, baskı birazcık devam ediyor
F E D baskısı tam yani kalktı derken yine e, Mayıs ayına kadar devam edecek bir baskı e, yavaş yavaş oluşmaya başladı herhalde.
gibi duruyor. Çünkü, e, tabii ki biz elli baz puana kadar fiyatlamıştık geçen aya kadar, Mart'a kadar. Ama yetmiş beşler ne zaman masaya gelmeye başladı? Biz tam giderken elli bin dolarlara orada bizi bir duraklattı. Ki S and P'de de Nasdaq'ta da aslında S and P'de biz tam A T H'a doğru bir hareket görüyorduk. Yine de yine bu fiyatlanma neticesiyle bu, e, bizi birazcık tekrar geri çekti. Şimdi hızlıca bir isterseniz tam da hareketlilik varken bir Bitcoin grafiği üzerinden gidelim.
Evet, bir bakalım tekniğine. O ikili dip yaşandı mı?
Yaşandı. Hatta biraz önce şu an o kadar, e, volatil ki fiyat. Şu an kırk altı bin yüz yetmiş dolar seviyelerinde. Şöyle çok yakından bakmak istiyorum. Şu bölge kesinlikle bizi koruması gerekiyordu. Burada gördüğümüz bir düşen trendimiz vardı. Biz şuralarda konuşmuştuk. Bir yukarı doğru bir hareket beklentimiz, ardından tekrar böyle bir düşüş bekliyorduk ki bu yaşandı. İlk adımı yaşandı. Şimdi bizim buradan yani şu an, e, birazcık işler olumsuza dönmeye başlıyor. Sebep buradaki düşen trendi biz retestine gelmiştik. Şöyle saatlikte göstereyim. Pardon.
Şurada saatlikte göstereyim. Biraz önce şuradan destek almıştık geçtiğimiz saat mumunda. Ama şu an bunun altına kırdığımızı görüyoruz. O yüzden bizim için şu an ilk hedefler, e, aşağı yönlü gibi gösteriyor. Ama şunu unutmamakta fayda var. Eğer bu mum kendini tekrar yeşile bırakırsa, yani bir tepki alır, buradan tekrardan kırk altı bin üç yüzlerin üstüne gelebilirsek o zaman ben tekrardan yukarı yönlü kırk yedi bin ardından elli bir hareketini beklerim. Ama şu an satış baskısı çok sert bir şekilde sürüyor. O yüzden kırk yedi bin üç yüz, kırk altı bin üç yüzün üzerine atmadığı sürece işlem açmamakta ben, e, Bitcoin tarafında yarar görüyorum. Oranın üzerine fiyatlanırsak bizim için daha önümüz açık olacak. Bu seviyeyi kesinlikle unutmamamız gerekiyor. Çünkü satış baskısı gerçekten çok sert sürüyor. Şu an kırk altı bin otuzlara kadar da hatta geriledik.
Evet, şimdi e, gelen haberler tarafından inceleyecek olursak kripto tarafını, e, İngiltere'nin Maliye Bakanı ve Merkez e, Bankası Başkanı dedi ki kripto varlık yanlısı açıklamalarda bulundu.
Hı hı. Hı hı.
Ve e, bu söylemler nasıldı? E, artık hani bu ılımlı e, yaklaşımları çokça duyar olduk kripto dünyasına karşı.
Hı hı.
E, sen nasıl değerlendireceksin?
Şimdi e, günden güne geçtiğimizde ülkelerin birazcık daha sıcak gelmeye başladığını, buralara sıcak yaklaşımlarda bulunmaya başladığını görüyoruz.
Evet.
E, bunun sebebini hep konuşuyorduk. Çünkü market değerimiz iki trilyon dolarları yaklaştığını, hatta aştığını.
Göz ardı edilemeyecek bir durumda.
Yani göz ardı edilemeyecek bir durumda kurumsalların da artık tamamen masaya geldiğini görüyoruz. E şimdi ülkelerde bundan geri kalamayacağını biliyorduk. İngiltere Maliye Bakanı'nda kripto varlık merkezi yapmak istediğini vurguladı. Bunu Maliye Bakanı'nın birebir birinci ağızdan duymamız gerçekten güzel bir durum. Çünkü neden bu söylemler bizim için güzel? Onun ne düşünüyor da böyle bir söz söylemde bulunuyor? Amerika derken bizim isti-, e, finansal istikrarımızı bozabilir kripto varlıklar derken İngiltere Maliye Bakanı neden biz, e, kripto varlık merkezi yapmak istiyoruz ülkemize, krallığımıza diyor. Şu yüzden diyor. Biz neyi görüyoruz? Mesela Hindistan'da yüzde otuz vergi, hacimin yüzde kırk dört azaldığını gördük. Bu ne demek? Yani Hindistan'dan örnek veriyorum yüz milyon dolarlık bir hacim dönüyorsa, yani o ülkeye para girişi varsa şu an yüzde kırk dördü yok. Yani elli altı milyon dolara düşmüş durumda. Bu ne demek? Ülkeye giren sıcak para girişini engellenmesi demek. Eğer siz bir ülkeyi kripto varlık merkezi yaparsanız, Dubai'de örneğini gördüğümüzde yasallaştırma örneği tamamen ülkede tamamen e, yasal hale gelmişti kripto varlıklar ve bütün insanlar kazançlarını Dubai'ye gidip orada nakite döndürüp paralarını götürüyorlardı. Yani bu da ülkeye sıcak para girişinden. Şu an İngiltere'de bu fırsatı gördüğü için hemen şu an kapılarını açmış durumda.
Eğer ki biz Amerika'dan, Amerika'dan da, Almanya'dan da, Fransa'dan da, Avrupa ülkelerinden yani bunları görebilirsek şayet önümüzdeki günlerde İngiltere'nin buna ön ayak olması bizi fiyat konusunda da çok olumlu etkileyecektir.
Evet, güçlü devletlerin e, bu tarafa e, karşı gerçekten adımları e, kripto dünyasını bambaşka tarafa doğru ilerleteceği günleri de yaşayacağız.
Hı hı.
Şimdi e, Ethereum tarafına geçmek istiyorum, teknik tarafına.
Hı hı.
Çünkü Ethereum'da da geri çekilmelerde gözlemliyoruz ki aslında şu anda e, artık biz e, üç ay dört ay önce konuşuyorduk Ethereum neden işte e, o beklenilen hareketleri yapmıyor derken şu anda aslında e, bu yükselişlerde ve aşağı çekilmelerde de güçlü duruşunu da sergiliyor.
Tabii.
Ee, biraz önce terminalde görmüştük. Ee, üç bin beş yüz dolar seviyesine aslında tutunmaya çalışan bir Ethereum var.
Hı hı.
Ee, şimdi Ethereum'un önündeki engeller ve destekler, dirençler hangileri olacak?
Şimdi Ethereum'da şöyle yapalım. Biraz yaklaşıyorum. Ethereum'da benim, bizim burada bir kırmızı kanı, burada neyi görüyoruz biz? Bant görüyoruz. Bu bizim kırmızı bant çok önemli bir seviye çünkü buranın üzerindeki kalıcılıklar bizi Ethereum'da yeni A T H'lara götürmesini, e, sağlayacak seviyeler. Onlar da hangileri? Bizim için ilk etapta üç bin beş yüz dolar. üç bin beş yüz dolar korunumu sağlandığı sürece biz yukarı yönlü hamlelerimiz için yorumda bulunabiliriz. Ama şu an benim gördüğüm, gördüğümü yorumlamakla mükellef olduğum için şu an bunu söylüyorum. üç bin beş yüzün altındayız ve bu kutudan red yemiş gibi görünüyoruz ki kutunun tam üstünden red yemişiz. Buradan aşağı salınımlar bizi ilk etapta üç bin üç yüz dolarlara kadar götürebilir. O yüzden buralardan tekrarlıyorum, işlem açmamak makul olan görünümde, teknik görünümde. Fakat şu an işlem, e, düşüş birazcık sıcak olduğu için, anlık olduğu için fiyatın tepki alıp almadığını birazcık en azından önümüzdeki bir iki saat izlemekte fayda var. Eğer ben fiyatın tepki almadığını görürsem, yani şu seviyelerden üç bin dört yüz dolarlardan da üç bin dört yüz on dolardan da tepki almadığını görürsem benim için üç bin üç yüz dolar senaryosu tekrardan masada olacak gibi görünüyor. Ama hızlı bir momentum dönüşü görürsem de o zaman, e, her şey tekrardan rayına girer. Çünkü zaten şurada bize M A C D yavaş yavaş, e, gücünü kaybettiğini, histogramların gücünü kaybettiğini göstermeye başlamış. Mesela şurada gördüğümüz bir durum var. Burada gücünü kaybettiğini görüyoruz ama histogramların yeniden devamı, yani sür-, süren yeşiller bizi tekrardan yukarı taşıyor. Şurada gördüğümüz fiyat hareketi. Eğer burada aynılarını görürsek, zayıf da olsa yeşil histogramları görürsek yine A T H'a doğru bir hareket bizi bekleyebilir ama şu an için işlem açmamak en makul olanı gibi görünüyor.
Ee, evet, yani temkinli olmamız gereken bir dönem yaşıyoruz belli ki, değil mi Berkant?
Kesinlikle, çünkü fiyat şu an tam da hani kritik, üstü tamamen boğa, yani buradan bir yüz dolar üstü tamamen boğa, yüz dolar aşağısı kısa vadeli ayı görünümü. Teknik bunu söylediği için ben de bunu söylemek zorundayım şimdilik.
Evet, şimdi e, şöyle bir haber var. Bitcoin ve Ethereum işlem yapan e, A T M'leri biliyoruz. Şimdi A T M'lere e, bir coin daha eklendi, o da Shiba oldu.
Hı hı. Hı hı.
E, sence Shiba e, hani o eski popülasyonunu yine eline alabilecek mi bu, bu tip ataklarla?
Tabii ki birkaç atakla e, eskisindeki o eski hareketini, devasa hareketini birkaç haberle yapmasını çok bekleyemeyiz ki şu an piyasada da zaten bir baskılanma söz konusu olduğu için. Fakat tabii ki bu tür hareketler çok önemli. Neden? Bitcoin A T M'lerinde şuradan sayısına da tekrar bakayım. Amerika'nın otuz bir eyaletinde bin sekiz yüzden fazla A T M bulunuyor. Bunlar da Bitcoin, Ethereum, Litecoin gibi coinlerin bildiğimiz A T M'leri.
Evet.
Ben buradan, e, dönüştürebiliyorum, paramı alıp çekebiliyorum. Şimdi insanlar, ben Bitcoin'imi neden tutayım? Ben sokakta cebimde Bitcoin'le, tele, elimde telefonun içindeki Bitcoin'le neden gezeyim? E, ödeme yapamıyorum, hiçbir şey yapamıyorum şu an için. Ba-, tabii başka mecralar hariç. Ama ben eğer bir sokak ötede Bitcoin A T M'si varsa ben oraya gider nakit paramı da çekerim. Alışverişime devam edebilirim.
Evet.
Benim için bu bir tutma cüzdanı oldu.
Çok önemli aslında.
Çok önemli. Bunun aynısının Shiba'ya uygulanması. İnsanlar yani ben Shiba almak istiyorum fakat ben aktif hayatımda sosyal bir insanım ve ben yatırımın birçoğunu kriptoya bağladım. Ama ben bunu harcamak da zorundayım. E Bitcoin harcayabiliyorum, Ethereum harcayabiliyorum. Artık Shiba'da harcayabiliyorsun. O yüzden sokaklarda ben Shiba'mı e, dolara çevirmek istediğim zaman bir e, Amerika vatandaşı olarak o bu e, yeniliği sağlıyor, bu e, aktifleştiriyor. E, bunu görmek tabii ki güzel.
Evet.
Fiyata da etkisinin ben şu şekilde olacağını düşünüyorum. Piyasa tekrardan bir yukarıya dönsün. E, Shiba tarafında da Bitcoin yüzde beş altı giderken Shiba'nın yüzde on on beş gibi yükselişler yapabilme ihtimali daha potansiyeli yüksek.
Evet, eski altın çağlarına e, belki de tekrar yakalayabilecek gibi, önü açık gibi gözüküyor.
Umarım, umarım yakar.
E, Shiba'nın tekniğine bakacak mıyız yoksa tamam, bir Shiba'nın tekniğine de bakalım.
Tabii bakalım bakalım hemen bakalım. Bahsetmişken bakalım.
E, sonrasında da altcoin'lere de bakalım. Hangileri atak yapacak bu dönemde, bir de onları da inceleyelim.
Şu an Shiba'da aslında işler yolunda giderken, gerçi Shiba'da şöyle bir durum var. Altında kalması çok fazla e, önemsenmiyor. Çünkü ne zaman altında kalsa üstüne doğru bir hareketlenme yaşıyor. O yüzden yatay bantları, yani bu trend çizgilerinden ziyade yatay bantlar Shiba'da birazcık daha önem arz ediyor. Şimdi Shiba'da e, yükselişin devamı için şuradan Bir yatay çizgi çekelim. Şu, tam da şu seviye. Aynen. Burayı da yeşile boyarsak akılda kalması adına yirmi beş kırk sekiz, sıfırları saymıyorum. yirmi beş kırk sekiz seviyesi korunduğu sürece Shiba yirmi dokuz otuzlara doğru bir yükseliş yaşayabilir. Ama bu seviye korunmazsa hatırlatmakta fayda var. yirmi üç seksenler bizi e, bekliyor gibi görünüyor. O yüzden bu seviyenin korunması bizim için çok önemli. Yukarıda da hızlıca bir yükseliş yaşarsak şurayı bir dönüş olarak Bitcoin'le beraber dönerse yirmi altı seksen seviyeleri, yani buradan yüzde üç dört daha bir yukarı hareket yaparsa şayet o zaman ben tam anlamıyla Shiba'da ivmenin yukarı döndüğünü söyleyebilirim. Ama şu an söyleyemem. Şu an işlem açmak makul değil. Daha makul olanı yirmi beş kırk sekiz yirmi altı seviyelerinin beklenmesi gibi duruyor. O da zaten burada yüzde iki, yüzde üç daha biraz daha aşağısı gibi duruyor. Şimdi ben hızlıca bir AVAX'a geçmek istiyorum. Çünkü AVAX'ta konuşuyoruz fakat güzel fiyat seviyelerinde e, tutunmaya çalışıyor. Şu an ne kadar bir düşüş hakim olsa da unutmayalım ki bir hafta önceki fiyattan neredeyse yüzde yirmi daha yukarıda. Şimdi o yüzden e, AVAX'ta bir alım fırsatı gelecekse şayet bizim için o da seksen sekiz elli beş seksen dokuz bandı olacak gibi görünüyor. O fiyatları korunduğu süre, koruduğu sürece AVAX yukarı yönlü hamleleri hızlı olabilir. Yukarıda da çok bahsediyoruz bu bölgeye ama doksan dokuz seksen beş doksan sekiz, yani doksan sekiz doksan dokuz bandı o ufak e, aralık yukarısında kaldığı sürece bir kapanış yapabilirsek yüz ona doğru hareket edeceğiz ki burada da gördüğümüz zaten sürekli o seviyelerden red yememiz bir, iki, üç, dört, beş defa bu seviyeden red yedik. Altıncısında kırılır üstünde kalırsa ilk hedefimiz hızlı bir şekilde kısa vadede yüz on olacak gibi görünüyor. Bir de Solana'ya bakıyorum. Solana'da aslında çok güzel bir konumdayız. Neden? Burada ben bir çanak yaptım, yükseliş yaşadım. bir, iki, üçlü dip formasyonu yaptım. Yükselişimi yaşadım. Çanağın üst bandından tam da şuradan gördüğümüz bölgeden Fibonacci'den aynı zamanda direnç yedim. Şu an için bu düşüşün, e, yükselişin retestini alıyor gibi görünüyorum. Çünkü bir önceki dibinin yukarısında bir fiyatlanma yapmış. Şu an burada retest alıyor gibi görünüyorum. Şu an tek eğer ki denenebilir potansiyeli olan Solana gibi görünüyor. Çünkü güçlü yapısı da var. O da yüz otuz yirmi dokuzun altı, yüzde bir buçuk altı risk, risk iştahınıza göre stop olmak şartıyla Solana'da bir alım fırsatı olabilir. Ama ben garantici olmak istiyorum diyorsanız da yüz otuz sekiz ellinin üstünde kapanışlar çok daha makul olabilir, risksiz olabilir. Hatırlatmakta fayda var.
Evet Berkant, e, günü değerlendirdiğin için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
E, şimdi Nisan ayı bahar ayı aslında, e, hani derler ya artık böyle toprağın da cemrenin düştüğü ve canlanmaya başladığı bir aydır. E, yaz geliyor, belki de kripto tarafındaki yaz da yaklaşıyor diyebilir miyiz?
Aslında
Bahar olacak mı? Yaşanacak mı?
yani e, yaşanmasını tabii ki istiyoruz. Bu olması istiyoruz olsun değil. Biz teknik verilerle gidersek veriler bizi daha çok e, aydınlatır. Şu an için eğer Mayıs'ta bizim o beklediğimiz yetmiş beş baz puan ve elli baz puan artış yerini birazcık daha savaşın bitmesiyle beraber birazcık daha e, geriye çekebilirse, beklentinin altına çekebilirsek, yani elli baz puan maksimumumuz olursa beklenti dahilinde ben kesinlikle bir kriptoda yaz bekliyorum. Ama önümüzdeki günlerde yetmiş beş kesinleşmeye başlarsa, hatta yüzler, bu biraz uçuk e, fiyatlanmalar ama yüz baz puanlar konuşulursa o zaman e, bir sonraki yaza <laughs> kalabilir. O yüzden Nisan ayının şu an e, ilk haftasındayız. İkinci haftasına doğru işler birazcık daha netleşmiş olur. Ama ümidi kesmemek gerekiyor. kırk altı üç yüz korunduğu sürece Bitcoin'de yukarı hamleler geleceğini düşünüyorum.
Yine de güzel bir toparlanma yaşadı aslında Mart ayının sonlarında.
Kesinlikle.
Hani aynı toparlanmayı Nisan'ın e, ikinci haftası, üçüncü haftasında da yine aynı hareketi gösterirse zaten e, muhtemelen yatırımcısının da yüzünü güldürmüş olacak kripto tarafı.
Kesinlikle şöyle, e, hemen kısa bir şunu da özetleyeyim. Şimdi Bitcoin'de biz otuz üç bin bandından kırk altı bin bandına defalarca deneme görüp tekrardan otuz bin lira düştük. Ama biz orada kapanışları hiç görebildik mi? Hayır. Hemen hızlı bir dönüşle geri döndük. Ama yaklaşık bir haftadır neredeyse kırk dört kırk beş bin bandının üzerinde kalıcılık sağladık. Buradan öyle dümdüz aşağıya otuz bin lira gitmemiz biraz şu an çok kötü bir haber olmadığı sürece olası görünmüyor. Bunu da hatırlamakta fayda var.
Evet, e, Bitay ailesi olarak da biz de bahar geldiğinin e, habercisi olarak e, aslında aylardır ve uzun zamandır üzerinde çalıştığımız Bitay Coin e, yavaş yavaş çıkmaya hazırlanıyor aslında. Bahar ayıyla birlikte, Nisan ayıyla birlikte beklediğimiz bir e, tarih var e, ve e, Bitay Coin de artık yatırımcısıyla e, bir araya gelecek gibi gözüküyor.
Kesinlikle sonuna kadar e, indi, bunu tekrarlıyoruz ama incelenip sık dokunduktan sonra yatırımcıların aklına soru işareti kalmadan tamamen e, sunulacak. Bu bahar ayıyla birlikte gelir. E, takipte kalmalarını öneririm.
Evet, çok teşekkür ediyorum günü değerlendirdiğin için ve bugünlük de programımızın sonuna geldik.
Ben teşekkür ederim.
Bizler hafta içi her gün e, Bitay Türkiye kanalı üzerinden, YouTube kanalı üzerinden e, canlı canlı Kripto Trend programıyla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın ve kazançla kalın.
Türkiye'nin global kripto para borsasına davetlisiniz. Ben gelirdim ama giyecek elbisem yok. Saat de geç oldu ya. Neyse başka zaman artık. Arkadaşlara sözüm var. Olmasa gelirdim. Ne giysem, kiminle gelsem, saat geç mi diye düşünme. Keyfine bak. Türkiye'nin global kripto para borsası Bitay'da istediğin kıyafetle, istediğin saatte, istediğin yerden kolayca yatırım yapabilirsin. Ayrıca e-devlet güvencesiyle kayıt, elliden fazla kripto parada işlem ve yedi yirmi dört telefonla ulaşılan müşteri hizmetleri imkanıyla kafanız rahat olsun. Bitay, Türkiye'nin global kripto para borsası.